Buzağı baygın gibi dursa da şu anda nefes almada zorlanmıyor. Onun için asmaya da gerek yok. Buzağımızı hiç asmadık. Olduğu gibi buraya getirdik. Gördüğünüz gibi herhangi bir durumunda hiçbir şey yok. Biraz daha çabuk toparladı bile diyebiliriz. Daha doğalı beş dakika bile olmadı. Buzağlar doğum sonrası neden asılır? Yani baş aşağı neden tutturulur? Bunun sebebi e, buzağı doğum esnasında e, annesinin karnındayken doğum suyunu içiyor, yutuyor. Bu ciğerlere kaçıyor. Ciğerlere kaçtığı zaman da hayvan nefes alamıyor. Bu ciğerlerdeki suyu boşaltmak için hayvan baş aşağı tutturulup ciğerlere masaj yapılarak o suyun çıkarılması sağlanır. Ama çoğu üreticimiz e, hayvanda herhangi bir sorun olmamasına rağmen, e, ciğerlere su kaçmamasına rağmen yine de hayvanı asmayı tercih ediyor. Her ihtimale karşı. Ben şahsen buna biraz karşıyım. E, az önce de videonun başında da gösterdiğim gibi hayvanda herhangi bir sorun yoksa, gördüğünüz kılıfın içindeydi hala buzağı. Kılıfın içinde çıkarmama rağmen buzağın hiçbir şeyi yoktu. Yani herhangi bir su içme belirtisi yoktu. Hırıltı vesaire bir şey yoktu. Onun için buzağı asmadım. Gördüğünüz gibi buzağı daha beş dakika geçmeden kendine gelmeye başladı. Annesi yalıyor, temizliyor. Bu şekilde. Dur kızım, dur, dur, dur.
Sabah paylaşım yaptık. İkiz buzağımız oldu simental diye. Bunun da ayrıyeten asma ile ilgili video çektim. Bunu muhtemelen aynı videonun üstüne eklerim. Bir yarım saat aradan geçtikten sonra baktım yine yıkılmaya devam ediyor. Kontrol ettiğimizde ikinci bir buzağı vardı. Gördüğünüz gibi bu da sonradan doğmasına rağmen buzağda hırıltı yok. Gözler açık, nefes almaya çalışıyor. Yine herhangi bir sorun olmadığı için asmaya gerek yok. Bu şekilde güzel. Bugün iki tane ikiz doğumumuz oldu. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika geçti. İkinci doğan buzağımız biraz e, rahatsız gibi duruyor ama herhangi bir şey yok. Yani size göstermek amaçlı sadece söylüyorum. Buzağı sonradan doğduğu için biraz enerjisi kayıp şekilde, biraz yorgun şekilde olduğu için böyle duruyor. O da birkaç saate toparlayacaktır. Bu düvemizin gece bir doğumu olmuş. Böyle iki tane pıtırcık, biri erkek biri dişi. Bayağı küçükler.